Ruhun gıdası ilimdir. Ahmet Mekki Efendi hal ehli veli bir zat. Her gün talebesine ederdi çok nasihat. Bir günde buyurdu ki: Doğru kitap okuyun. Faydalı ilimle ruhunuzu doyurun. Nasıl beden muhtaçsa her gün gıda almaya, elbet ihtiyacı var ruhun da bir gıdaya. Bedenimiz topraktan yaratıldığı için ondan çıkan şeylerdir gıdası bu bedenin. Mesela ekmek ve su, hatta sebze ve meyve toprak mahsulü olup gıdadır bedenlere. Ruh alem-i emirden yaratılmıştır fakat bedenin gıdasından alamaz lezzet ve tat. İlim, sohbet, ibadet ve Kur'an tilaveti, işte ruh bu şeylerden alır asıl kuvveti. Ve yine gıdasını alamayınca beden, nasıl ki zayıf düşüp hastalanırsa hemen, ruhun dahi gıdası verilmezse eğer ki, zayıfler, hasta olur ve hatta ölür belki. İnsan ilim öğrenmez ve işlerse çok günah, ruh gıdasız kalır ve ölebilir maazallah. Ruhun ölmesi demek imansız olmasıdır. Cezası ahirette ebedi yanmasıdır. Çünkü birer zehirdir her bir haram ruh için. İşlendikçe kuvvetten düşürür onu ilkin. Bir haramı beğenir, ne güzel derse eğer, imanını kaybedip o ruh ölür bu sefer. Bu ümmetin en büyük felaketi küfürdür. Bilgisizlik, cahillik kulu küfre götürür. Bu zamanda rehbersiz kurtulmak mümkün değil. Lazımdır yol gösteren bir kâmil-i mükemmil. Böyle olgun bir alim yoksa bir memlekette, onların kitabını okumalı elbette. Çünkü kitap okumak sohbet gibi feyz verir. Ve lakin edep ile okumak lazım gelir.
İmam-ı Rabbani'den birine mektup gelse, bunun için ne kadar çok sevinir o kimse. Mektubat kitabı da o velinindir bizzat. Farz et ki o mektubu göndermiş bize o zat. Okunursa aynı şevk ve aynı muhabbetle istifade edilir o veliden gayetle. İmam-ı Rabbani de bunu haber veriyor. Zira bir mektubunda şöylece buyuruyor: Bu mektup yazılsa da zahiren bir insana, aslında yazılmıştır onu her okuyana. Yani kim okur ise ona gönderilmiştir. Zira kılıç kuşanan içindir denilmiştir. İşte kim mektubatı okursa bu hal ile sohbet etmiş sayılır İmam-ı Rabbani ile. Anılsa her nerede onların isimleri, gelir hemen o yere bereket ve feyz.